Herkese merhaba, ben Mustafa Karataş. Uzun süre sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün anlatacağım oyuncu Daler Kuzyaev. Beşiktaş gündemini yakından sıkça meşgul eden bir isim. Ben de dilimin döndüğünce size kısaca anlatmak istedim. Daler Kuzyaev 30 yaşında, Rus milli takımında forma giyen Rus futbolcu. 1.82 boyunda, kariyeri boyunca henüz Rusya'dan çıkmışlığı yok. Mevkisi orta saha. Bu konu çok tartışıldığı için buradan başlayacağım. Bu adamın mevkisine, bu adam ne oynuyor? Oyuncunun net mevkisini söylememiz gerekirse oyuncu bariz bir 8 numara ama 6 diyenler de görmüşsünüzdür belki. 10 diyenler de görmüşsünüzdür. Çünkü oyuncu asgari düzeyde her şeyi yapabilen bir oyuncu. Defansını da ofansını da. O yüzden oyuncu özelliklerini anlatıp tekrar bu mevki konusuna değineceğim. Eğer gözünüzde canlandırmamı isterseniz şatafatlı bir oyuncu değil. Hani öyle aradan bir ince pas atayım, sürekli ince deneyeyim veya işte sürekli şutu düşüneyim değil. Bir görev adamı düşünün. Daha çok garanti opsiyonu tercih eder. Salih Uçan'a benzetebilirim. Salih Uçan biraz daha garanticidir. Hani hücumda top alırsa yanındakini arar, yakındakini arar. Kuzyaev de böyle bir oyuncu. Hatta Kuzyaev'i Salih'in ceza sahasında koşu atan haline benzetiyorum diyebilirim. Yani ceza sahasında çok fazla koşu yapıyor. Oralarda çok fazla dolaşıyor Kuzyaev ve en önemli özelliği de çok hareketli. Saha içinde çok hareketli. Yani pas ver hemen yerini değiştirir, ceza sahasında koşu yapar, ceza sahası çaprazlarına half space dediğimiz yerlere çok koşu atar, oradan topu çevirmeye çalışır. Şöyle de bir oyuncu bu arada, birazcık joker de bir oyuncu diyebiliriz. Dediğim gibi her şeyde asgari düzeyde olduğu için çoğu şeyi yapabiliyor. Mesela bir maçta izlediğimde sağ beke geçti ve yarım devre boyunca sağ bekte hiç sırıtmadı ve neredeyse hiç adam geçirmedi. Hani bunları da yapabilen bir oyuncu. Oyuncu vücut tipi açısından da uzun ve ince bacaklara sahip. Bunu en son Atiba'da çok iyi şekilde görmüştük. Hızlanması ortalamanın üzerinde, bu sayede kanatlara deplase olabiliyor. Orta sahadan kanatlara açılıp orada top sürüp ceza sahasına girdiği çok pozisyon gördüm. Yani ortalarının çok iyi olduğunu söyleyemem bu arada. Ortayla veya yerden topları çevirip de pozisyon oluşturmaya çalışıyor. Yani kanatlara deplase olabilen bir oyuncu. Ayrıca bu bacaklarının uzunluğu sayesinde de araya çok bacağını sokup top çalıyor ve kolay kolay da top kaybetmiyor. Bunu söyleyebilirim. Zaten garanti opsiyonları deneyen bir isim, bunu söylemiştim ama kolay kolay da top kaybetmiyor ayağındaki topu. Beşiktaş eğer bu oyuncu da kreatif bir oyuncu, işte kilit açıcı bir 10 numara veya kilit açıcı bir 8 numara olarak bakarsa kesinlikle başarısız bir transfer olarak addeder. Bu oyuncu o gözle bakılmamalı. Hani Salih'e benzetmemin de sebebi bu. Salih de zaman zaman kilit açıcı paslar atar, tekniği belli bir seviyenin üstündedir ama Salih'e kilit açıcı diyemeyiz. Hani o rolü üstlenmez, o sorumluluğu çok almaz hücumda. Oyuncu joker bir oyuncu ama son 3-4 yıldır tek başına ön libero oynadığı maç neredeyse yok. Yani burada alınıp da ön libero almayalım zaten Kuzyaev'le idare ederiz demek biraz yanlış olur. Çünkü dediğim gibi hep bir pivotla oynamış ve oyunun alanı, kendi oyununun alanı hep rakip yarı sahada. Tabii ki kendi yarı saha alanında takım savunması yaparken takım savunmasına da inanılmaz yardımcı oluyor. Ama kendi oyun alanı rakip yarı sahada. Zaman zaman santrforun yanında, zaman zaman orta sahaların yanında bir 8 numara olarak, bir 10 numara olarak, zaman zaman ceza sahasına girerek oyun alanı buralar. Dediğim gibi bu yanlış anlaşılmasın. Takım savunmasına da çok yardımcı oluyor. İnanılmaz top çalıyor, pas arası yapıyor. Kaybedilen toplardan sonra yaptığı baskı çok top kazanıyor.
Ama 6 numara beklentisi de yanlış olur, 10 numara beklentisi de yanlış olur. Bu oyuncuya zaman zaman 6.5, zaman zaman 8.5 olarak bakmak daha sağlıklı olacaktır diyebilirim. Yani Beşiktaş'ın şu an transfer gündeminde aradığı kreatif oyuncu Kuzyaev değil ama şu an oynanan sistemde Amir, Salih, Gedson rotasyon yok. Yani bir Kartal Kayrağı var, bir de Kerem Atakan var. İkisini de hoca birisini kullanacağından emin değiliz. Birisini de bu sezon boyunca kullanmadı. Burada Kuzyaev rotasyonu çok güzel bir derinlik katabilir. Eğer hoca bu oyunu oynamak istiyorsa, bu oyuna devam etmek istiyorsa, oraya kreatif bir adam düşünmüyorsa Kuzyaev çok iyi bir seçenek olacaktır. Ama eğer oraya biz sadece bu oyunda skor bulamayız. Sonuçta Cenk Aboubakar çok fazla gol attı ve seneye bu goller olmayabilir. Ekstra goller attılar. Yani sadece ikisi yarım sezonda neredeyse 30-40 tane gol attı. Hani bu sayıları alamayabiliriz. O yüzden bize kreatif de bir adam lazım ve ilk 11'e yerleştireceğim bu adamı diyorsa hoca, bence Kuzyaev bu adam değil. Örnek veriyorum. Kondogbia'yı aldı Beşiktaş. Kondogbia'yı aldı. Öne iki tane oyuncu gerekiyor. Kuzyaev koydu diyelim. Yanına kesinlikle daha hücumcu, daha skorer bir oyuncu lazım. Mesela hani Gedson'dan çıkar mı? Bu son maçlarda bize çok güzel şekilde gösterdi Şenol Güneş Gedson'un skorerliğini ama hani o da bir kara kutu. Mesela Lanzini buraya çok güzel gidebilir. Çünkü Kondogbia ve Kuzyaev mücadele gücü yüksek, fiziksel gücü yüksek, ikili mücadele kazanma oranları yüksek, savunma gücü yüksek oyuncular. İkisi de oyun iki yönünde oynayabilen oyuncular ki Kondogbia zaten tek başına altı oynadığı zaman takımın savunma yükünde üstlenebilen bir oyuncu. Kuzyaev de orada çok güzel 8 numara oynayıp takımın orta saha hakimiyetini almasına yardımcı olabilir. Kuzyayev'den takımın hücumunda inisiyatif alsın, bize her sezon 10 artı gol asist katkısı versin, 15'e gol artı asist katkısı versin demek yanlış olur. Ha bu arada şu da yanlış anlaşılmasın. Gol artı asist katkısı vermez mi? Verir. Zaten rakamlarına baktığınızda mesela yanlış hatırlamıyorsam bu sezon 10 gol artı asist katkısı verdi. Tabii penaltı da kullanıyor. Ama bu gol asist katkılarını ceza sahasında dolaşmalarından buluyor. Zaten ceza sahasında dolaşıyor, orada asist yapıyor veya boyu da kısa bir oyuncu değil. Bir futbolcuya nazaran kısa bir oyuncu değil. 1.82 boyu var. Zaman zaman kafa golleri atabiliyor. Tabii şunu da eklemem lazım. Mesela kornerlerde ceza sahasına girmiyor. Hani çok kafa vuruşlarını tercih eden bir oyuncu olmadığını söyleyebilirim. Kornerlerde ceza sahasına girmiyor diyeyim. Siz öyle anlayın. Hani Atiba gibi düşünmeyin mesela. Bu oyuncu ceza sahasına yakınlığı sayesinde bize her sezon 7-8 gol aralığında bir gol beklentisi de veriyor. Ama dediğim gibi Beşiktaş'a yetecek bir gol sayısı değil. Örnek veriyorum. Kondogbia oldu. Yanına Kuzyaev ve önüne skorer, kreatif bir 10 numara oldu. O bize yeterli. Hani Kuzyayev'den orada bir 7-8 gol katkısı almak veya 6-7 gol katkısı almak bizi rahatlatacaktır. Ama yine örnek veriyorum. Kondogbia, Amir Hadžiahmetović, Kuzyaev. Kuzyayev'i en önde kullandığımız senaryoda bu bize yetmeyecektir. Genel olarak söylemek istediklerim bunlar. Kuzyaev hakkında şu beklentiyi özellikle önlemeye çalıştım. Bu oyuncu skorer, çok skorer, çok kreatif bir oyuncu değil. Hatta teknik bir oyuncu. O kadar da şey anlaşılmasın. Hani bu kadar da asker bir oyuncu değil. Dorukhan gibi bir oyuncu değil mesela. Hani Salih benzetmesini ben çok isabetli buluyorum. Hani Salih'in ceza sahasına giren ve daha hareketli versiyonu.
Bunu daha sağlıklı buluyorum çünkü zaman zaman beklenmeyen işler de yapar. Hani gider bir anda güzel bir pas atar, gollük bir pas atabilir veya uzaktan muhteşem bir gol atabilir. Bunları da yapabilir ama ben size oyuncunun genel performansını anlatıyorum. Kuzyaev'den beklentimiz bunlar olmalı. Çok güzel işte 8.5 performansı verebilir ama hücum anlamında sadece bize verdiği o yetmeyecektir. Eğer Amir, Gedson, Salih üçlüsü gibi bir üçlü kurarsak Kuzyaev bu üçlüde de Amir'in önündeki ikilide çok güzel bir görev adamı olacağına inanıyorum ben. Kuzyaev hakkında genel görüşlerim bunlar. Peki Beşiktaş için transfer edilebilir bir oyuncu mu? Transfer edilmeli mi? Ben kendi görüşlerimi aktarayım burada son olarak size. Eğer derlerse ki biz bir ön libero olacağız, net bir 6 numara Kondogbia gibi, yanına Kuzyaev alıp transferi kapatacağız. O zaman bu transfere karşıyım. Çünkü net bir 6 numara alırsak ve ilk 11'de yani mantıken oynayacak, Kuzyaev bizim istediğimiz skorerliği vermez. O yüzden Kuzyaev transferini istemem ama derlerse ki Kuzyaev ile beraber kreatif, skorer bir 10 numaranın da gel, 10 numara fark etmez, 8.5 10 numaranın da gelmesi gerekiyor. Çünkü her zaman Cenk ve Aboubakar bu skoru yapamayabilir. Cenk ve Aboubakar'ın bu skorun dağılması gerekiyor. Orada bir tane orta sahanın o skorerliği üstlenmesi gerekiyor. Ve takımın bir noktada kilit açıcı oyuncuya ihtiyacı olacak. Bu noktada da bize kreatif bir 10 numara lazım. Skorer bir 10 numara lazım. O yüzden sadece hücum anlamında sadece Kuzyaev'in geldiği bir transfere karşıyım. Ama Kuzyaev genel anlamıyla iyi bir transfer olur. Taraftarlar sever, iyi bir oyuncu yani. Kuzyaev makul bir seçenek. Zaten bonservissiz olması bizim için daha da değerli kılıyor bu seçeneği. Tabii maaşı artacaktır bu denklemde ama makul bir maaşla ben Kuzyaev'i isterim. Kuzyaev hakkında demek istediklerim bu kadar. Uzun süre sonra ilk videomu çektiğim için bazı tutukluklar olmuş olabilir. Videoda bazı anlatmak istediklerim, anlatamadıklarım, yanlış anlattıklarım olabilir. Onun için de sizden özür dilerim. Kuzyaev'i dilimin döndüğünce size anlatmak istedim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Eğer abone olup videoyu da beğenirseniz, yorumlarınızı da teker teker okuyorum bu arada. Her yorumu teker teker okuyorum. Beni çok mutlu edersiniz yorum bırakırsanız. Çok teşekkür ederim tekrardan izlediğiniz için. Başka videolarda, başka Beşiktaş'ın transfer gündemindeki oyuncularda görüşmek üzere.